18 Eylül Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın İkizler Burcu'ndaki seyri bitiyor. Ne zaman? Bugün sabah 06.54'te Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Ondan öncesinde Ay İkizler Burcu'nda açısız bir şekilde boşlukta ilerliyor olacak. Ama biz 06.50 civarında Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyriyle aslında belki de hafta sonuna başladığımız enerjide oluyor olacağız. Şimdi Ay zaten Yengeç Burcu'nun yöneticisi ve güçlü olduğu alanda olduğu için çevremize daha şefkatli, koruyucu, anlayışlı, empatik ve sempatik yanımızı ortaya koyacak olduğumuz, güçlü temaları da çalıştıracak olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olacak olduğumuzu anlatıyor. Bu iki buçuk günlük süreçte. Fazlaca evcimen olmak aslında. Evimizi, ailemizi, yuvamızı çok sevmek, yaşadığımız ortam bizim için bu süreçte çok çok önemli olacak. Nerede kendimizi huzurlu ve mutlu hissediyorsak orayı da evimiz biliyor olacağız aslında. Yani sen işinde mi huzurlu ve mutlusun? Gerçekten orayı ev ortamın gibi benimseme ya da orada mutlu olma durumu söz konusu olacaktır. Yalnız buradan duygularımızda gene inişler çıkışlar olacak. Zaman zaman mesela çok iyiyken bir anda içimize çekilmek ve kabuğumuza çekilme ihtiyacımız da kendini gösteriyor olacaktır. Çünkü yengeçin o kendine içine çekilme, kabuğuna çekilme enerjisini gene Ay Yengeç temasında da görüyoruz açıkçası. Birine kızdık mesela. Ay yengeç kızdım gittim işte ağzıma geleni söyleyeyim ağzını burnunu <laughs> dağıtayım enerjisi değildir. Köşeme çekilirim, kabuğuma kıvrılırım. Orada kendi kendime sinirimi yaşarım enerjisidir. Çabuk alınıp küsecek olduğumuz bir zaman dilimine giriyoruz. O yüzden hani gereksiz alınganlıklar da yaşayabilecek olduğumuz durumlar söz konusu olabilir açıkçası. Derinlere inmeyi sevecek olduğumuz bir zaman dilimi bizi bekliyor. Hatta o derinlere inip gereğinden fazla orada kalmak, kendi içselliğimizde kaybolmak durumları da gene Ay Yengeç temasıyla birleşiyor. Ay Yengeç teması biraz da iyileşme ve şifalanma teması aslında. Özellikle mesela ilişkisi olanların Ay Yengeç zamanında dönüp ilişkiye bakması ve hani ilişkide aksayan, iyileşmesi ve şifalanması gereken yerleri fark edip bunun üzerine gitmek ve orayı sevgiyle iyileştirmek adına da aslında çalıştırabilecek olduğumuz bir enerji olduğunu da söyleyebilirim. Kolaylıkla para biriktiririz mesela Ay Yengeç'te. Çünkü Ay Yengeç teması biriktirmeyi sever. Koleksiyoncudur açıkçası. O yüzden mesela yatırım yapmak için para biriktirmek istiyorum. Ne zaman yapayım? Ay Yengeç temasını, Ay Boğa temasını mesela kullanabilirsiniz açıkçası.
Bu süreç eskiyi yad etmede zamanı. Hazır Merkür Retro, Ay da Yengeç'te. Eski fotoğraflar, mektuplar, kuru çiçekler, konular, anılar, şarkılar bol bol aklınıza gelip bunları belki de yad edecek olduğunuz, aile bireylerinizle, sevdiklerinizle bir arada olup eskiyi konuşacak olduğunuz ya da eskide kalmış bir konunun tekrardan gündeminize gelmesi ama artık bu konunun belki şifalanması, kapanması gerektiğine dair de enerjilerinde çalışacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Sevdiklerimizle bir araya gelmek, sevdiklerimizle hoş vakit geçirmek, aile büyüklerimizle, ebeveynlerimizle bir arada olmak adına da gene ayın Yengeç burcundaki seyrini çok rahat değerlendirebiliriz. Aşk hayatımıza dair aşkta çok fedakar olmak demek. Yani ay yengeç ben sevdiğim için her türlü fedakarlığı yaparım diyebilmektir. Bir ömür aynı kişiyi sevmektir. Merkür Retrosu olmasaydı hani bu süreçte bir ilişkiyi başlatmak adına güzel bir zaman dilimi olduğunu söylerdim ama mesela genel anlamda ay yengeçte başlayan ilişkilerin evlilik adına ben bu kadınla adamla yuva kurarım. Bu benim evimin işte eşi, babası, annesi olur, çocuklarımın babası, annesi olur diyerek başladığımız ilişkileri anlatır. Ama duygusal anlamda iniş çıkışları da olacağını gösterir. Çünkü hareketlilik vardır burada. Hem finansal güvence hem aşkta güvence ister ay yengeç teması zaten. Amaçsız flört etmekten hoşlanmaz ay yengeç. İleride yuva kuracağı o birliktelik içerisinde olacak olduğu eşi arar, onunla mutlu olmak amacı vardır zaten. Ama ilişkide bir an mutluyken bir an işte mutsuz ve hüzünlü de olmayı getiriyor. O yüzden ilişkilerdeki zaten ilişkilerdeki dengesizliği yaratan bu oluyor. Yani şimdi her şey yolundaydı. Ne oldu ki bir anda işte mutsuz oldun, kendi kabuğuna çekildin, hayırdır dedirtiyor zaman zaman. Ama duygusal ilişkilerde güvenlik aramak demektir ay yengeç zaten. Yani bana o duygusal güvenceyi de ver enerjisini ortaya çıkarır. Olayları biraz trajediye dönüştürme potansiyelimiz olacaktır ay yengeçte. Küçük bir imadan bile alınıp kırılmak, küsmek, işte trip atmak <laughs> biraz ay yengeç temalarını anlatan durumlar olduğu için bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim. Şimdi ayın bugün Merkür ve Jüpiter karşıtlığını tetikleyecek olduğu bir zaman diliminde olduğumuz için duygularımızda ani inişler, çıkışlar, değişimler, gereksiz kırgınlıklar, kızgınlıklar. Zaten Venüs Mars karesi var biliyorsunuz. Hani agresyonel durumların yaratmış olduğu olumsuzluklara karşı ilişkilerin hırpalanabilecek olduğu enerji hala aktif. Yani duygusal açıdan biraz nasıl diyeyim, dikkatli olmak, biraz hassasız, alıngan tarafımız çok fazla çalışıyor. İşte çok kolay kırılıp incinebiliriz. O yüzden bugün hani çok hani duygusal anlamda bir şeylerin paylaşma temasını çalıştırmak adına çok istekli olmayalım. Ya da eğer sevgilinizle, sevdiğinizle bir araya gelecekseniz kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye özen göstererek bir iletişim kurmaya da özen gösterelim lütfen. Ve günün genelinde Mars-Kiron arasında olumlu bir görünüm aktif olacak. Kiron da şifa, Mars da aslında bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecek çalışmalar yapabiliriz. Hayatımızda özellikle hani harekete geçmek istediğimiz, çünkü Mars hareket demek. Harekete geçmek istediğimiz konularla ilgili aksiyon almak istediğimiz alanlar varsa, bunlarla ilgili cesaretimizi ortaya koyacak olduğumuz temalar da çalışabilir. Etrafımızda yardıma ihtiyacı olanlar varsa onlarla ilgili böyle o enerjiyi ortaya çıkarmak, cesareti ortaya çıkarmakla ilgili güçlü bir motivasyon enerjisinde çalışacak olduğu bir zaman dilimi içerisinde olabilecek olduğumuzu da anlatıyor. Ama günün genelinde gene ilişkilere dikkat, ağzından çıkana dikkat et diyor, yanılgılara açığız diyor, kırma, dökme, incitme, alınganlıklara karşı dikkatli ol. Yani ben alınmam ama öyle bir laf ederim ki karşı tarafın alınmasına neden olurum. İlişkinin işte hırpalanmasına, zedelenmesine, yara almasına neden olabilecek bir durum yaratabilirim. O yüzden dikkatli olmaya genel anlamda özen gösterelim lütfen. Cuma, cumartesi, pazar zorlanıyoruz. Dikkatli olalım. Haftaya bakalım nasıl bir enerjiler bizi bekliyor. Onu da artık yarın konuşuruz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve yorumda yapmadan geçmeyin, olur mu? Çok güzel bir gün geçirin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.